Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuza da hoş geldiniz. Bugün sizlere neyi tarif edeceğim? Bugün maya, bildiğimiz maya, kuru maya, hamur mayası. Gördüğünüz gibi. Bunu kuşlarımıza uygulayacağız. Şimdi ama neden, nasıl uygulayacağız? Bu şekilde yemimiz var. Bu şekilde yemin içerisine Osmaniye'den organik zeytinyağı, baldızımın hediyesi. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar, bu kadar yeterli bu yem içerisine. Zeytinyağını fazla kullanmak kuşlarımızı ishal eder. Bilginiz olsun. Bunu bu şekilde harmanlayacağım. Bu gibi bilgileri paylaşmayı seviyorum, araştırmayı seviyorum ve daha çok bilgiler sahibi oldum. Hepsini not aldım. Zaman zaman sizlerle paylaşacağız. Sizlerden istediğimiz kanalımıza abone olmanız yeterli bizim için. Düşüncelerinizi de belirtirseniz sevinirim. Bu şekilde de kuru maya, hamur mayası ve faydalarını da e, açıklama kısmına yazacağım zaten. Nasıl kullanımını gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde tatlı kaşığı gibi kaşıkla uyguluyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şu an kuşlarımız çok aç. Gördüğünüz gibi zaten yeme yapıştı hepsi. Butur butur oldu. Afiyetle yiyecekler şimdi bunu. Kuşlarımıza şu an tüyde oldukları için iyi bakmaya çalışıyorum. Yavru alma sezonu değil ama bir takım da olsa yavru almak istiyorum. Ama bakımlarını elimden geldiği kadar iyi yapmaya çalışıyorum. Doğal bilgilerle, doğal araştırmalarla. Evet. Evet, mayalı yemimizi yaptık. Zeytinyağımızla harmanladık. Biraz da maya kataraktan kuşlarımıza sunalım. Yiyin canlarım benim, yiyin. La bu karının hali ne? Ne yapmışsın bu karını sen? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sırtını yolmuş hayvanın ya. Ne üçkağıtçı mısın sen? Dur kafanı çek, kafan sıkışmasın. Kafanı çek kız. Ne? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karışık yemimizi yaptık, verdik. Kamerayı aldık. Evet arkadaşlar, burada da bizim bir güzel vakamız var. Gördüğünüz gibi kırmızı gümüşlerimizin yavrusu. Maşallah derseniz bir çok sevinirim. Kızım, aşkım benim.
Şu erkek olan, diğeri dişi olan herhalde diye tahmin ediyorum. İri ve küçük. Kafa yapıları, gövdeleri belli ediyor zaten kendilerini. Bir maşallah derseniz arkadaşlar çok sevinirim. Burada da bu kızımız da çok ilginç bir olaya tanıklık ediyor kendisi. Kızım, bebeğim, gülüm, kızma bana. Kızma kızım. Altında görüyorsunuz. Ufak bir spoiler verelim. Bıldırcın yumurtası. Tamam kızım, kızma. Bunda da var bıldırcın yumurtası. Bakalım nasıl çıkacak, ne olacak. Bıldırcın yumurtalarını güvercinlerin altına koyduk. Bir tane daha yumurtlarsa bıldırcınımız bu sefer de bunun altına koyacağım. Neyse biz konumuza dönelim. Mayayı gördüğünüz gibi nasıl yiyorlar arkadaşlar. Şu an yavru dönemi değil ama bir takım yavru almamız lazım. Bakımını da güzel yaparsak sıkıntı olacağını sanmıyorum. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Doğal olaraktan. Şu Muhammed Kırlar'dan aldığımız dişimiz yumurtlamadı. Bir tek. Diğer kara keşbirimiz de sıkıntı olacağını sanmıyorum. Onun yavrularını gördüm ben erkeğin. Dişimizin de inşallah daha genç diye düşünüyorum ama çiftleşiyorlar. Sıkıntı olmuyor. Şu da bizim korsanımız. Tek gözlü korsan. Bak bak bak. Kırmızı gümüşe bak. Ona bile kafa tutuyor, helal olsun. Tek gözlü ama akıllı durun lan, rahat bırakın beni diyor. Maşallah yavruma. Oğlum yapma lan yavru lan o, bebek lan o. Bak bak. Oğlum etme lan. Bu da kırmızı gümüşümüzün dişisi. Yavrularına gitmek istiyor. Yemi yedi tabi. Dur kızım dur. Dur aşkım benim. Birazdan çıkacağım. Sen girersin buraya kümesine. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde oldu. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Heyecanla bekleyelim bakalım bıldırcın yumurtalarından nasıl çıkacak, ne çıkacak hep birlikte görelim. Kızım bu ipi nasıl getirdin sen buraya? Etme daha etme. Tamam kızım, sakin ol bebeğim. Oo, sakin ol bebeğim. Wow. Aşkım benim. Sen ne kadar güzel bir kızsın kız. Manken gibi maşallah. Maşallah benim bebeğime. Maşallah kızıma.